Merhaba, Kübra ile Ör kanalına hoş geldiniz. Bugün tığ ile bu boynumda gördüğünüz Selanik model atkıyı öreceğiz. İp olarak spagetti ipi kullanacağım. Tığ olarak da 9 numara kalın bir tığ kullanacağım. Atkının boyu 2 metre 8 santimetre, genişliği de 19 santimetre. Çok vakit kaybetmeden başlayalım. Modeli başlatmak için ilk başta zincir çekiyoruz. Ben 2 metre 8 santimetre uzunluğunda zincir çektim ama şimdi size göstermek için sadece 10 tane zincir çekeceğim. Zincirimiz oluştu. Zincirimizin şurada tepe noktalarına batacağız. Buradan tepe noktasına battım. Bir ilmek aldım. İki ilmeğin içinden geçirdim. İpi alıyorum. Tepe noktasından geçirdim. İki ilmeğin içinden aldığım ipi geçiriyorum. Daha yavaş göstereyim. Bir ilmek aldım. Tepe noktasından geçiriyorum. İki ilmeğin içinden geçirdim. Bir ilmek aldım. Tepe noktasından geçirdim. Bir ilmeği iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Siz de elinizi alıştırmak için ilk başta atkıyı hangi iple örmek istiyorsanız o iple böyle az sayıda bir zincir çekerek modeli elinize alıştırmak için çalışma yapabilirsiniz. Sonuna kadar geliyorum. Dönüşü nasıl yapacağımızı göstereceğim. Buradan tekrardan köşe tepe noktasına battım. Aynı şekilde iki ilmeğin içinden geçiriyorum ve bir zincir çekeceğim. Daha sonrasında döndürdüm. İlk sırayı oluşturduk. Şimdi bu üstte başak modellerini görüyorsunuz. Bu başak modellerin ön kanadı değil arka kanadına batacağız. Bir ilmek alıyoruz. Arka kanadına batıyoruz. İki ilmekten geçiriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Daha da yavaş gösteriyorum şu an. Bir ilmek aldım. İki ilmekten geçiriyorum. İlmek aldım. Burada başak modelleri var. Başak modelim bana bakan kanadına değil, arka taraftaki kanadına batıyorum. Ve bu şekilde Selanik modelimiz oluşmaya başlıyor. Bu şekilde köşe noktasına kadar geldim. Aynı şekilde bir zincir çekiyorum ve modeli döndürüyorum. İsterseniz ben bu modeli uzunlamasına yapıyorum. Uzunlamasına yaptığımda şu şekilde gözükecek. Ama enine de yapabilirsiniz. Enine doğru da uzatabilirsiniz. Aldım. Yine arka kanadına batıyorum. İlmek aldım ve bu şekilde geçirdim. Bir ilmek aldım, iki ilmekten geçirdim. Bu şekilde modelimiz devam edecek.
Elinizin alışması için dediğim gibi ilk başta böyle küçük parçalar örerek elinizi alıştırabilirsiniz. Bu ölçülerde yaptığım atkıya ben 4 yumak kullandım. 100'er gramdan 400 gram ipim gitti. Eğer eliniz alışıksa bir günde bitecek bir atkı. Ama eğer eliniz alışkın değilse bir haftanızı bile alabilir. O yüzden ilk başta böyle küçük parçalarda elinizi alıştırabilirsiniz. Atkıyı bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şu kısmı böyle ilmek aldıktan sonra arka perdeye battınız, çektiniz. Daha sonra tığı çevirerek şu şekilde daha kolay iki ilmeğin içinden geçirebilirsiniz. Tekrardan yapıyorum. Kanada battık, tığı çevirdik ve iki ilmeğin içinden geçirdik. Veya kanada battık, ilmeği aldık. İlk başta öndeki ilmekten, daha sonra arkadaki ilmekten geçirdik. İlmeği aldık, arka kanada battık. İlk ilmekten geçirdik, daha sonra arka taraftaki ilmekten geçirdik. Veya ilmeği aldık, arka kanada battık. Şu kısmı tutarak iki ilmekten geçirdik. İlmeği aldım. Ben şu şekilde döndürüp şu şekilde yapmayı daha kolaylık buluyorum. Şöyle aldım, geçirdim. Şurada dönme ilmeği oluyor. Bakın şimdi tekrardan göstereceğim o kısmı. Şimdi sonuna geldik. Sonuna geldikten sonra tekrardan aynı şekilde bir zincir çektik. Zincir çektikten sonra modeli döndürüyoruz. Modeli döndürdükten sonra şurada dönme zinciri oluyor. Bu zincire dokunmuyoruz. Tekrardan trabzan aldık. Dönme zincirinin yanındaki zincirle sıraya başlıyoruz. Ve ilmeğin içinden geçirdik. Bu şekilde modelimiz oluştu. Örülen atkıda da görebilirsiniz. Model çok hoş gerçekten. Eğer uzunlamasına yapmak istiyorsanız 2 metre uzunluğunda veya uzunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar zincirle modeli başlatıp örebilirsiniz. Bu şekilde enlemesine doğru da örebilirsiniz. Atkıyı ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Video umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, videolarımdan haberdar olmak için zile basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.